Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kendini zeki zanneden akıllı çay bardağı oyunu oynayacağız. Buna daha önce ilk defa giriyorum. Yani daha önce hiç girmedim. Yani galiba biz ona bir soru soracağız ve o bize cevap verecek diye düşünüyorum. Videonun ilerleyen kısımlarında da zaten göreceksiniz. Bu arada kanala abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Zile basarsanız da zil tuşuna bastığınız zaman ben video attığımda size bildirim gelir ve kolaylıkla videoyu izleyebilirsiniz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Oyuna başla diyorum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Hı.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Ha, tamam.
Tamam. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Aklından bir nesne tut. Hazırsan başlayalım diyor. Herhangi bir nesne olabilir bu. Düşüneceğim birazcık. Hem diş fırçası. Şu an aklıma geldi. Diş fırçasını soracağım. Büyüklük olarak mikrodalga fırın içine sığar mı bu şey? Mikrodalgaya sığar.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Allah Allah. Allah Allah. Mikrodalgaya diş fırçası sığar mı arkadaşlar? Büyüklük olarak. Mikrodalgaya. Mikrodalga şöyle bir şey desek. Mikrodalgaya sığar. Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Mutfakta diş fırçasının bir işi var mı?
Sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Tamam tamam, sakin sakin. Şimdi diş fırçasının mutfakta herhangi bir işi yok aslında. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Yani daha çok banyoda bulunuyor. O yüzden hayır diyeceğim. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Yani diş fırçasını katlanabilir.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bilemez. Şimdi diş fırçasını katlayabilir miyiz? Katlanan diş fırçaları var mı hiç bilmiyorum. Benimkiler katlanmıyor. O yüzden hayır diyeceğim. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Diş fırçasını cebinde.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Tabii tabii.
Bastı mı?
Yok, hayır var.
Ha, basmadım mı daha?
Cebinde taşıyabilir misin diyor. Diş fırçasını cebinde taşıyabilirim aslında. Ama niye taşıyayım? O da var. Taşırım. Ama niçin taşırım onu bilmiyorum. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Aa bak
Bildim galiba.
bilemez.
Dem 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 dem.
Dön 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 dön.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Ha, sen şimdi 15 tane sorun kaldı. Bilemezsen gerilimi sen gör. Bu şey genellikle yuvarlak mı? Yani diş fırçaları uzun olur. Ama etrafı yuvarlak.
Genellikle yuvarlak mıdır? Bak bu soru gerçekten zormuş. Genellikle yuvarlak olurlar. Bilemedim gerçekten şu an. Emin değilim. Sivri ucu var mı bu şeyin? Aa,
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
bulamayacaksın.
Öyle öyle.
Bulamayacaksın.
Öyle öyle.
Böyle.
Sen dur. Sen dur.
Yani sivri ucu var mı bu şeyin? Ya benim diş fırçalarımda bazılarının alt kısmı sivri. Üst kısmı normal. O yüzden emin değilim aynı mı oluyor? Bazılarında olmuyor çünkü. O yüzden emin değilim diyeceğim. Daha da zorlansın. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Yani genelde beyaz rengi yok ki. O ne lan? Şeker <laughs> geçiyor ya. Küp şeker geçti. Genellikle beyaz olmaz bu arada ya. Her renkten var. İstediğin rengi alabilirsin. O yüzden hayır desem daha iyi olur. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Düşün.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Allah Allah. Niye dalıyorsun ki? Ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Yok. Yumurtadan daha büyük. Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Bak. Güzel soru. Bu şeyin genellikle bir sapı var. Sapı olmasa zaten diş fırçası olmaz. O yüzden evet. Aa, bu şey genellikle metalden
Ha tamam yaklaştım.
Allah Allah. Bir yaklaştın. Daha ben bilemedim şeyi. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Yani ya daha tanımadık o kadar. Ya tanımadık ya. Abartma. Evet, elinde tutman gerekiyor. Aslında şeyi de çıktı bunların. Kendi kendine yapanları da. Ama evet, elinde tutmak zorundasın. Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Sen düşün düşün otur otur. Ha.
Ben düşünmem lazım değil.
Sen rahat ol ben beklerim.
Sen düşüneceksin. 8 sorun kaldı. Bilemeyeceksin ki. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? İçine değil. Diş fırçasının içine bir şey koymuyorsun. Diş fırçasının üstüne koyuyorsun. O yüzden hayır. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değiş.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Yani bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Bu çok garip bir soru ya. Yani ucu yumuşak, esniyor ama sapı esnemiyor. Buna emin değilim. Çünkü diş fırçası iki kısımdan oluşuyor. Üst taraf dişine değen taraf.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
O tarafta esneklik var ama diğer sapı kırılmaz.
Bastı mı? Ha, basmadım da.
Esnemiyor. Yok, basmıyor. Çalışma masasında bulunabilen bir şey. Çalışma masasında bulunmuyor. Banyoda bulunuyor. Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Yani kadın erkek yok.
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Kadınlar kullanmıyor, erkekler de kullanıyor. Herkesin kullanabileceği bir şey diş fırçası. Çocuklar bile kullanıyor. Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey? Yani niye sürekli yatak odasında mutfak arıyorsun?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Bulamayacağım zaten. 4 soru kaldı.
Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Ya bir banyo dese, banyoda girse zaten bitmişti. Yatak odasında tabii ki yok. Bu şeyin deliği var mı? Ah. Soruya bak. Soruya bak. Çok yanlış soruyorsun. Bulamayacaksın. Ah ah şekerler. Bu şeyin bir deliği var mı? Deliği yok. Diş fırçası bu ya. Zor bir şey değil ki bu. Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavından.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Manavdan niye diş fırçası alacaksın ki? Bilemez.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alınabilecek bir şey mi? Manavdan. Manavda diş fırçası satıyorlar mı? Market satıyorlar ama manavda diş fırçası satılmaz ya. Ama emin değilim. Belki de satıyorlardır. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine sokulabilir mi? Sokulabilir mi diyor. Allah Allah. Nasıl soru ya? Kırmadan ya da kesmeden. Kola şişesine girer bu arada ya. Evet. Oha, son sorudayız. Bilemeyecek ki. Bak emin bilemeyecek.
Ha tamam yaklaştım.
Kesinlikle bilemeyeceksin. Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Vücuda takılmıyor ya da giyilmiyor. Bence bilemeyecek. Hayır diyorum. Ortalama bir banyo ya da tuvalette bulunabilir mi? Bak
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
tam güzel soru sordu. Güzel soru sordu. Tuvalette ya da banyoda bulunabilen bir şey mi? Evet. Diş fırçası.
Uzun ince bir şeyim bu. Hadi lan yok artık. Buldun mu lan? Uzun ince. Evet.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Bulacak mı lan yoksa? 15-20 soruda bilemedi ha. Uzun ince evet. Temizlik yapmak için kullanılan bir şeyim bu. Ha bir dakika.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Bak bunu ben de bilemedim şimdi. Temizlik yapmak için kullanılan bir şey, kullanılan bir şey mi diyor. Yani diş temizliğinde kullanılıyor. Yani bu temizlik herhangi bir nesne ya da evle alakalı bir şeyse o zaman yanlış olur. Diş temizlemek aslında. Emin değilim bunu. Emin değilim. Evet dersem diş temizliğinden başka bir şey de düşünebilir.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Birine hediye olarak hayır basmam.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu? Evet verirsin. Diş fırçası niye hediye olarak verilir bilmiyorum ama suyla yıkanır mı? Bak güzel. Yıkanır.
Bildim galiba. Den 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 den.
İnşallah bilemezsin. İnşallah bilemezsin. Ben de YouTube'a bu videoyu bilemedi olarak atacağım.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Kesin bilemeyeceksin ama. Suyla yıkanır bu arada. Temizlerken de yıkar. Dişlerini fırçalamadan önce de yıkarsın. Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? He. Diş fırçaların genellikle kapağı oluyor.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Ya bulmak imkansız zaten.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Daha 5 sorudur yakınlaştın ki.
Sen dur. Sen dur.
Diğerlerinde yok mutfakta yok banyoda diyeceğine. Bu şeyin genellikle kapağı var mı? Ya benim kullandığımda yok. Yine de kapaklı satıyorlar. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi. Oha. Ya yürü git ya. Gerçekten bildin mi? Diş fırçası dedi. Alternatif cevap. Tıgır diş macunu. Ya bildi ya. Gerçekten bildi arkadaşlar. Ben inanmamıştım diş fırçası olacağına. Bildin. Tuttuğun kelimeyi tıklar mısın diyor. Diş fırçası. Öğrenebilmem için tuttuğun nesneyi yukarıda işaretleyebilir misin diyor. Diş fırçası.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Bilmeyecektin işte ya.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Bilmeseydi daha zevkli olacaktı. Dalga geçecektik. Bildi arkadaşlar. Diş fırçası olduğunu çok... Ya aslında bilemiyordu. İlk zaman yok dedi mutfakta, yok dedi odasında dedi. Daha sonra banyoya geçince bulabildi. Bence bilemedi ya. Ama sonuçta bildi. O yüzden akıllı çay bardağı gerçekten biliyormuş. Güzel bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar video buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda da bu tarz videoları istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.